Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Okyanus Home'dan sıvı sabunluk çeşitleri farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı otuz dokuz elli. Fakir çeyiz paketi dört ürün bir arada dört bin lira fiyatı olacak. Vivo Y on altı altmış dört gigabayt cep telefonu dört bin beş yüz lira fiyatı. R K S katlanabilir elektrikli bisiklet on dokuz bin lira fiyatı. Güral porselen altın file rölyefli kırk sekiz parça yemek takımı iki bin üç yüz elli lira. Hisar Optima otuz parça çatal kaşık bıçak takımı bin dört yüz lira. Kütahya porselen rölyefli fincan takımı on iki parça iki yüz seksen lira. Emsan alüminyum ezme derin tencere yirmi dört santimetre beş yüz seksen lira. Kaşmir halı yüz yirmiye yüz seksen santimetre yedi yüz yetmiş lira. Masa örtüsü yüz kırka iki yüz on santimetre farklı renkleri mevcut doksan lira adet fiyatı. Yumak çeşitleri üçlü ürünler set fiyatı altmış sekiz lira. Çift kişilik skoç battaniye yüz seksene iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz seksen lira. Tek kişilik skoç battaniye yüz elliye iki yüz santimetre ebatlarında iki yüz elli lira. Yüz havlusu elliye yetmiş santimetre yüzde yüz pamuk bir ürün elli beş lira. Çift kişilik kapitoneli yatak alezi yüz doksan beş lira. Tek kişilik kapitoneli yatak alezi yüz elli lira. elli inçlik Ultra H D Google T V Dijitsu'dan on bir bin liralık fiyatı var.
Maxi süzgeç adet fiyatı kırk üç lira olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut. Kaşıklık geliyor, kırk üç liralık adet fiyatı var. Farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün. on beş santimetrelik mutfak bıçağı farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı kırk lira. Bambu standlı porselen fincan seti beş yüz liralık altılı set fiyatı arkadaşlar. Emsan markasından beş parça servis seti, set fiyatı iki yüz seksen lira. Kütahya porselen tuzluk ve biberlik seti ikili bir set altmış beş liralık fiyatı olacak. Cam baharatlık geliyor, farklı kapak renkleri mevcut, yirmi lira adet fiyatı var. Türk kahvesi makinası Fakir markasından iki yıl garantili dokuz yüz liralık fiyatı var. Polo Smart akım korumalı priz iki yüz seksen lira fiyatı, iki yılda garantili. elli beş inç dört K Ultra H D Google T V iki yıl garantili on dokuz bin lira fiyatı.
L G markasından elli inçlik Ultra H D Smart T V iki yıl garantili on yedi bin beş yüz lira. Senna altmış beş inç Ultra H D Google T V iki yıl garantili on yedi bin beş yüz lira. kırk üç inç Google Smart T V iki yıl garantili dokuz bin lira fiyatı. Masa örtüsü çeşitleri geliyor farklı renklerde doksan liralık adet fiyatı olacak.
Tefal'den beşli servis seti altı taksit fırsatıyla üç yüz elli lira fiyatı. Erkek kartlık geliyor, dört gözlü ve metal mekanizmalı bir ürün, altmış liralık fiyatı var. Kadın spor ayakkabı otuz sekiz ve otuz dokuz numara olarak gelecek, üç yüz altmış liralık fiyatı var. Benante kahvaltı seti geliyor, tam on iki parçalık bir ürün, dört yüz kırk lira fiyatı. Kahve yanı bardağı geliyor arkadaşlar, altılı set olarak yüz liralık fiyatı var. Benante üçlü desenli saklama kabı seti üç yüz otuz liralık fiyatı var. Colorina'dan ayaklı kek tabağı otuz iki santimetre arkadaşlar, yüz elli liralık fiyatı olacak. Vileda'dan Spino Ultra temizlik seti beş yüz liralık fiyatı olacak. dokuz buçuk litrelik kare badya çeşitleri geliyor farklı renklerde, adet fiyatı otuz altı elli. Tek fiyat ürünler var arkadaşlar, farklı çeşitlerde ürünler, adet fiyatı otuz dört elli olacak. El havlusu otuza elli santimetre boyutlarında farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı yirmi dört elli. Kot pantolon kadınlar için X-Large bedende, adet fiyatı iki yüz doksan lira. Kot pantolon erkekler için X-Large bedende geliyor, adet fiyatı iki yüz doksan lira. Baskılı minder geliyor kırka kırk santimetre, kırk dokuz elli olacak fiyatı. Vantuzlu kaydırmaz paspas geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı yüz lira. Derin organizer geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı otuz dört elli. Deterjan hazneli mop geliyor, mikrofiber paspaslı beraber arkadaşlar dört yüz yirmi lira. Mısır kovalı pipetli bardak adet fiyatı kırk yedi elli, farklı renkleri ve desenleri mevcut. Desenli kahve bardağı yine farklı desenleri ve renkleri mevcut, adet fiyatı on iki elli. Mini ütü masası geliyor otuza yetmiş dört santimetre boyutlarında iki yüz yirmi lira fiyatı. otuz iki santimetrelik krep tavası yanmaz yapışmaz bir ürün, yüz doksan liralık fiyatı var. yirmiye yirmi santimetre ebatlarında metal sepet geliyor, yüz seksen lira fiyatı. Çelik pipet dörtlü bir ürün, paslanmaz temizlik fırçalı arkadaşlar elli beş lira fiyatı. Kek ve börek taşıma kabı geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı elli beş lira.
Saklama kabı geliyor kapaklı, farklı kapak renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı altmış lira. Kumtel cam set üstü ocak iki yıl garantili bir ürün, ücretsiz kurulumu mevcut, fiyatı iki bin lira. Vakumlu erzak saklama kabı iki litre kapasiteli, fiyatı seksen beş lira. Bölmeli dikiş kutusu altı litre kapasiteli arkadaşlar, seksen dokuz liralık fiyatı var. Matara geliyor farklı renk seçenekleriyle, adet fiyatı seksen beş lira olacak. Pipetli bardak geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünlerin, adet fiyatı on beş lira olacak. Çift cidarlı kupa yüz mililitrelik bir ürün, seksen liralık fiyatı olacak. Desenli badye geliyor altı litrelik, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı otuz üç lira. Jumbo boy soyacak farklı renk seçeneklerinde adet fiyatı yirmi bir elli olacak. IceMax'ten buzlu termos yirmi dört litrelik bir ürün, adet fiyatı yedi yüz elli lira. Okyanus Home çizgi gravürlü kek fanusu farklı renk seçenekleri mevcut, yüz liralık fiyatı var. Kapaklı leğen on litrelik bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı yetmiş lira. Dikdörtgen saklama kabı seti üçlü set fiyatı yirmi dört elli olacak. Çizgi gravürlü çerezlik yine farklı renk seçenekleri mevcut, on bir ellilik adet fiyatı var. Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.